Dünyanın en güçlü orduları hakkında insanların bilmediği şeyler neler? Öğrenmek için bizden ayrılmayın. Listemizin beşinci sırasında Hindistan var. bir nokta dört milyondan fazla aktif personeli ve son teknoloji teçhizatlarıyla hesaba katılması gereken bir güç. Sırada dördüncü sırada Rusya. Devasa tank ve nükleer silah cephaneliğiyle bilinen Rusya, gerçek bir güç merkezi. bir. Sırada ise Çin var. Dünyanın en büyük insan gücüne sahip ordusuyla övünen Çin'in hızlı modernleşmesi etkileyici. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İleri teknolojisi ve devasa savunma bütçesiyle A B D ordusu birçok alanda rakipsiz. Ve sonunda birinci sırada, trampetler lütfen. Kuzey Kore. Şaka yapıyorum. Aslında yine Amerika Birleşik Devletleri. Dikkatinizi ölçüyordum. Amerika Birleşik Devletleri. İşte karşınızda. Dünyanın en güçlü beş ordusu. Bu listede kimi görmeyi bekliyordunuz? Yorumlarda belirtin.